Ben maviyi, sarıyı, kırmızıyı sevdim. Ben senin sevdiğin renkleri sevdim. Ben denizi, adayı sevdim. Ben ruhunu, yüreğini sevdim. Ben BiCan. Ben cesur ve çetin, korkak, kalleş, buz yürekliyi seni sevdim. Yani ne dedik? Sevdik dedik. Sevdik mi? Sevdik. Özledik mi? Özledik. Kalem onu yazdı mı? Yazdı. Gelmiyor, gelemiyor. İmkansızım mı? Evet, evet, imkansızım. Sevdik, sevdik mi? Sevdik. Elimizde değil, teninin kokusuyla, sıcaklığıyla hiç değil. Yüreğimizdeki duruşunu sevdik. Yüreğimizle sevdik. Yüreğimizin sıcaklığıyla sevdik. Var mı bir sakıncası? Başka biz ne yaptık? Kırmadık, üzmedik. Haddimizi, yerimizi bildik. İnsanın doğası olan duygularımızı dedik. Aşk, sevda, sevgi, saygı dedik. Biz yürek dolusu sevdik. Can dedik sevdik. Bizim sevdamız can olur. Can da can olur. Yürek olur, kalem olur, şiir olur. Yani cancağızım, biz adam gibi sevdik. Görmeden, dokunmadan, temassız sevdik. Sevdiğimizi söyledik. Evet, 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 sadece sevdik. Gerisini haddimize. Haşa, sümme haşa. Yani yasaklı, saklı, kolsuz, kanatsız, kalleş, buz yürekli. Demem o ki sadece seversin. Usul usul seversin. Mehtabı uyandırmadan, yıldızları, ay yakamozu kıskandırmadan. Hatta, hatta gizli saklı köşe bucak seversin. Kimseler duymadan, bilmeden, görmeden. Seversin. Sadece seversin. Bazen platonik, bazen melankolik, bazen de canın çıkarcasına seversin.
Onun seni sevdiğinden hiçbir zaman emin olamazsın. Zaten umrunda değildir. Sen onu kendin için seversin. Sen sevmeyi seversin. Can olmayı seversin. Sen ona hayat dersin de seversin. İşte böyle buz yürekli bir can. Sadece seversin. Ben seni sevmeyi sevdim. Ben seni hayat dedim sevdim. Ve aşk gözlerde başlar, sonsuz bir kısır döngüyle devam eder. Ve aşkın temeli tende son bulur. Göz göze, el ele, ten tene. Hasret, hasret, hasret. Eyvallah.